Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir korku oyunuyla beraberim. The Backrooms 1998. Play tape diyerek tape oynatarak başlıyoruz arkadaşlar. Siz de kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Interlacing tape. Başlıyoruz. Evet, cam kırılma sesiyle. <clears throat> Evet, tape'imize bakıyoruz şu anda. Bir çocuk var. Bu ne alakaydı?
And we are rolling.
Kay kay kayıyor çocuk.
Nice one, Drake. Look at these fools trying to skate. <laughs>
Kaykay kayıyor. Okey.
Come on, man. Do something cool. You want to be famous, right? <laughs>
1998.
Oh yeah, Drake! Woohoo!
Bayağı eskiden çekilmiş belli, evet. Ne güzel kaykay kayıyorlar. Evet.
Whoa! <laughs> Oh shit!
Düştü ve Backrooms 1998. Bir dakika dur. Kaykayımız da burada. Evet, Backrooms hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu bizim sesimizi algılıyor muymuş? General. He, şunları ayarlayabiliyorum. Okey. Enabled. Neyse, tamam. Böyle sesimi algılar herhalde. Elimizde kamera var. Evet, çok güzel.
Hello?
Merhaba. Find a way out, escape. Kaçmanın bir yolunu bul diyor. Evet, birle kapatıp şey yapabilirsiniz diyor. Sağ tıkla zoom atıyoruz bildiğiniz gibi. Burada bir şey yok. İyi. Ama burayı da merak ediyorum öncelikle. Evet, burada bir halt yok. Onun için buradan gideceğiz. Tabaklar var. Ve floresan sesleri mükemmel. Ne oluyor lan kameraya? Buraya gidilmiyor galiba. Yok, gidiliyor.
Okey. Burası kilitli öyle mi?
Guys? You think this is funny?
Çocuklar, bu yaptığınız komik mi lan diyor. Hiç de komik değil yani bence de. Fare geçti, iğrenç. Evet, şifre koşabiliyoruz. Onu gösteriyor bize.
Anyone around?
Aha, levye. Levye ile orayı açacağız. Bu ne lan? Pil. Çok güzel. O lanetli yeri açabiliriz şu anda. Ama neden koşmam gereksin ki arkadaşlar? Yani. Evet, açtık kapıyı. Mükemmel. Ne oldu lan? What the fuck? Saklan mı? Hayda, saklanıp şey yapabiliyoruz öyle mi? Bu hiç iyi de değil arkadaşlar. Çok güzel, kilitli. Ses geliyor lan.
Hello?
Merhaba. Evet, CTRL ile buraya girdik. Ne alaka oğlum? Evet, saklanabiliyoruz buraya. Mükemmel. Mükemmel. Şunu kapat lan. Oh, oh my god. Oh my god. Oh, what is this? Yine açıldı bak. Oh my god. Yo yo yo, ben oraya gitmem abicim. Ben oraya gitmem. Hah bak. Ya da giderim. Kapan lan.
O adamım, hayır. Orada
Guys, this isn't funny.
komik değil. Burada birisinin gölgesi vardı ama. Bak ekran titrediğinde bir şey oluyor ha. Can I bir tap. Ha tamam. Şeylerimiz var öyle mi? Strange Fetus Girl. Bye. Bu bebek de neyin nesi abi? Sorgulamayacağım. Komik değil.
Hello?
Ne hala oğlum, kimse yok lan burada. Manken var anasını satayım burada. Bir sürü manken var. Oğlum bir şey olacağı zaman ekran niye böyle oluyor? Çok güzel. Sana da merhaba bebek. Bloody shit. Ah. Anahtar. Evet, o kilitli kapıya gideceğiz değil mi? Giderken umarım bir şey olmaz. Oo hayır. Bebek gitmiş. Allah'ın ağzına vereyim. O tövbe yarabbi ya Resulallah. Tövbe. Evet çok güzel. Harika. Bana ne oluyor? Bana bir şey oldu. Şuradan geçsene oğlum lan. Şeref.
I will also read their masks The shocking, gruesome discovery of little Thomas. He was last seen walking on his way home when
Altıma sıçtım. Şu anda sıçtım şu anda. Çocuk oraya gitti. O kapıyı niye açıyorum ki ben?
Hello?
Hala hala diyor ya, ağzını aç. Diyor ki sakın ses çıkarma, seni duyabiliyorum.
What the hell is this?
What the hell?
Lan yine mi? Ben konuşsam bir şey olur mu acaba ya? Allah kahretsin.
Hello?
Sus, bağırma.
Guys? You think this is funny? Drake? Liam? Anyone? How the hell?
Bebek ağlıyor. Bebek ağlıyor. Hı. Bayağı iyi. Konuşmaktan korkuyorum gençler. Onun için sessiz şu an. Ekran niye oynuyor?
This is fucked up.
Bir dakika lan. Burada kapı yoktu. Çizimim vardı ve buradan çıktım. Ve bunu da ben yazmıştım. Abi. Ne oluyor ya? Like atın.
Everything feels the same. This can't be real.
Çünkü inanamaz. Of. Ananın ağzına sıçayım. Bu neydi lan? Altıma sıçtım.
This place is fucked up. I need to get out of here right now.
Oh shit. Bebek ağlıyor. Ne oluyor oğlum? Evet, demo oyunuydu bu. Eğer bu oyunu isterseniz bu oyunun tamamını çekerim sizler için. Güzeldi ve bayağı korkunçtu arkadaşlar. Oyun gerçekten de efsaneydi arkadaşlar. Beni korkutmayı ve altıma sıçtırtmayı başardı. Bunun için onları tebrik ediyorum. Diğer Backrooms oyunlarından daha tuhaf gerçekten. En azından yani ne yapıp ne yapacağımızı bize söylüyor değildi. Ne yapacağımızı biliyoruz en azından. Böyle mal mal dolaşmıyoruz. Evet, Backrooms 1998 oyunu sizlerleydi. Demo versiyonu olarak. Bunun tamamını istiyorsanız aşağıdan izlenme sayısına ve like sayısına göre bakacağım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadardı. Umarım hoş olmuştur ve keyif almışsınızdır. Yeni kamera açımız böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyorum.